Hürriyet.com.tr'den herkese selamlar. Bugün Evde Kal röportaj serimizde Serdar Ortaç konuğumuz. Sağ olsun kendisi kırmadı bizi. Abi öncelikle teşekkür ederim kırmadığın için.
Estağfurullah kardeşim, ne demek?
Nasılsın? İyi görünüyorsun öncelikle maşallah diyeyim.
İyiyim, ev hapsindeyiz. Daha doğrusu doğal karantinadayız. Ama millet tabii ev hapsi diyor ama alakası yok. Bu kendi sağlığımız için olması gereken şey. Şu an iyiyim, kötü bir şey yok. Her şey yolunda.
Merak edilenler var ama ondan önce bir süreçle karşılaştık, bir pandemiyle karşılaştık ve birdenbire aslında ülkece hepimiz evde kalmak durumundayız.
Evet, evet,
Bununla alakalı siz nasıl adapte olabildiniz?
evet.
Bir de sizin de rahatsızlıklarınız da var, sağlık anlamında bir imtihanınız vardı. Risk grubunda olduğunuz söyleniyor. Bir endişe var mı? Nasıl karşıladınız bu pandemiyi?
Bir kere MS var bende, yani multiple skleroz. Bu bağışıklık sisteminin çöktüğü zaman ortaya çıkan bir hastalıktı. 20 sene önce ben askere gitmeden önce MS olduğumu öğrenemedim. Daha doğrusu gözüme üveit diye bir bulanıklık inmişti. Bu gözüm kararınca doktora gittim. Doktor da dedi ki Behçet olabilir, başka bir şey var. Testler yapıldı ama MS'e bakılmadı. Ben sonra askere gittim. Askerde teste girdim. Orada GATA'daki doktorlar sen askere gidemezsin dedi. Çünkü sende üveit var dedi. Ne tüfek tutabilirsin, ne bir şeye ateş edebilirsin, ne de idman yapabilirsin. Bana çürük verdiler. Sonra o dönem askerden çok kişi kaçıyordu. Hatırlar mısın bilmiyorum. Bence o yüzden tekrar beni askere aldılar. Ben askerden çıktım, yani terhis oldum. MS olduğum anlaşıldı. MS bu hastalık, bu virüste aslında doktorum diyor ki sendeki bağışıklık güçlendirici ilaçlar kullandığın için sen çok daha zor yakalanırsın bu virüse diyor. Orada seviniyorum içimden. Yani MS olmanın bir işe yaradığını düşünüyorum burada.
Peki bu süreçte aslında insan, siz bence Serdar Ortaç olarak çok kendinizi dinleme, içsel yolculuğunuzu çok yaşama karakterine sahipsiniz.
Hı.
Uzaktan aslında sizi şahsen tanışmadık ama öyle düşünüyorum.
Sağ ol, var ol, var ol, var ol.
Bu sürecin de aslında size kattığı beslenme, geriye dönüp bakıyorsunuz. Spesifik bir soru sormayacağım ama geriye dönüp baktığınızda bugün hissettiğiniz, sağlığınız, evinizdesiniz, hastanede değilsiniz. Böyle bir keşke veya iyi ki ne alabilirsiniz? Serdar Ortaç'ın geçmişine baktığımızda.
Keşke, iyi ki bu süreç bana ne öğretti diye başladın. Aslında en büyük öğrettiği şey herkesin eşit hava alma hakkı var. Yani soluduğumuz hava sana da bana da eşit dağılıyor. Şimdi çok zenginin, milyarları olan bir adamın gidebileceği hiçbir yer yok.
Evet.
Yani cebinde var 1,5 milyon dolar diyelim. Uçağını kiralayıp Maldivlere gidemeyecek. Ya da canı sıkıldığı zaman Paris'te kahvaltı edemeyecek. Bizim kıskandığımız hiçbir şey yapamayacak o adam. Demek ki hava hepimiz için eşitti. Hep böyleydi ama biz idrak edemiyorduk.
Bu süreç peki buna yol açtı mı sizce? Toplumda bakıyorsunuz.
Açacak. Açacak. Yani mecbur açacak. Buna yol açacak. Şu an idrak etmemiş olabilirler ama birkaç dönem daha geçsin anlayacaklar.
Bu taksicilerle olan muhabbetiniz çok sosyal medya yıkıldı. Bir şey söylemek ister misiniz? Çok işte eleştirildi, gitmişsiniz.
Bakmadım ne dediler?
Ya şeyle alakalı işte Serdar Ortaç yetkililerin evde kal uyarısını dikkate almadı. Taksi durağına giderek esnafla sohbet etti deniyor. Sosyal medyada şaşkınlıkla karşılanmış. Nasıl geçti o durakta? O konuşuldu?
Ha. Şimdi evim burası. Camdan aşağı baktığım zaman taksi kulübesi. Yani ha bahçeme çıktım, ha kapının önüne çıktım, ha taksi durağına girdim, aynı şey. Lokasyon görseler öyle demezler. İkincisi, evde tek başımayım. Önlemimi almışım, maskemi takmışım, ilaçlarımı almışım. Öteden beri tanıdığım adamlar. Aramızda ikişer metre var. Biri kanepenin bir ucunda oturuyor, biri öbür ucunda. Aslında önlemli bir sohbetti yani. O sohbeti de yapmasam zaten deşarj olamayacağım. Ben arada sırada giderim öyle balıkçıya. Balıkçılarla konuşurum.
Sosyal hayatın içindeydiniz normalde yani sizleri görebilirdik. Ben bu eleştirinin akabinde aslında şunu sormak istiyorum. Ben genç kardeşim aslında ve küçüklüğümden beri Serdar Ortaç ismi bu ülkede hep selebriti anlamında veya sanatçı olarak hep en üstlerde, en tepelerde yer almıştır.
Evet.
İyi veya kötü haber değeri hep pik noktadadır.
Var ol, var ol.
Evet. Peki yorulmadınız mı ya? Ben bunu sormak istiyorum. Nasıl yorulmadınız?
30 sene geçti. 1993'te Karabiberim'le başlamıştım. Binlerce şarkı yazdım. Binlerce dansöz vara kadar. Bugün emekli ol deseler yarın durmam. Hemen giderim ya ailemin köyüne ya Kastamonu'ya ya amcamların oraya Saroz'a falan. Hemen çekilirim kenara. Ama maalesef herkesin pişmanlıkları var ya, az önce söyledin keşkeler, pişmanlıklar.
Bakmam gereken insanlar var ve dağıtabilecek kadar çok param kalmadı. Yani eskiden şöyleydim. Babacığım sen de al. İhtiyacın mı var? Al. 10 sen mi istiyorsun? Al 20. Eskiden böyleydim. Şimdi para kazanmam lazım. Çünkü bir kere elemanlarıma bakmam lazım. Kendime bakmam lazım. Aileme bakmam lazım. O yüzden emekli olamıyorum. Ama ol desen, yani yarın beni kovsan çok sağ ol abi der. Çıkar giderim yani.
Birikim olmadı mı?
<laughs>
Nerede yanlış? İktisadi yönetimi mi yapamadınız peki? Neydi süreçte?
Yatırım yapmadım. Hep zannettim ki para her zaman gelecek. Hep akacak. O yüzden tek öğüdüm şu olabilir genç arkadaşlara. 5 liranız varsa bile komodinin üzerinde kumbaraya atın. Yani ona bile kıymayın. Yani dünyanın en cimri insanı olun. Benim gibi eli bol olursanız <laughs> başı bol oluyorsunuz.
Olsun, o eli bol olmak da bence bugün eve geleceğinizde bir noktada katkı sağlayacaktır.
Yani
Bu sağlık olabilir, madden ya da manen.
olabilir, doğru. Ne ekersen onu biçersin.
Ben normalde bunu cevap vermek zorunda değilsiniz ama çok telefonuma da bildirim de geliyor. Özel hayatı çok irdeleyen biri değilim. Fakat sadece bu son süreçte kız arkadaşınızın Seçil Hanım'ın galiba işte Instagram Story'de duyduğu doğru mu diyor Serdar Bey'in ayrılma haberini duyduğu doğru mu Instagram Story'de?
Yani Seçil çok iyi bir kızdı. Yani çok iyi bir kız hala. Çok iyi bir insan. Her şeyden önce besteci, şarkıcı, benimle aynı mesleği yapıyor. Çok iyi de anlaşıyorduk. Ama ne oldu bilmiyorum. İnsanların buhran anı olabilir. Öyle bir buhran anı mı geldi? Anlaşamadık. Bir şey oldu karşılıklı.
Ben ne sormak istiyorum biliyor musunuz?
Yani hı,
Seçil Hanım veya daha önceki evliliğiniz olabilir. Ben sizin neyi iyi yaptığınızı da soracağım aslında. Nasıl güzel seviyorsunuz ve neyi iyi yapıyorsunuz Serdar Ortaç olarak? Çünkü bu hiç konuşulmuyor. Hep olumsuzluklar yer alır ya. Ben bunu öne çıkarmak istiyorum.
hı.
Serdar Ortaç neyi iyi yaptı ki böyle birliktelikleri oldu? Mutlu anlarınız oldu çünkü ilişkilerinizde.
Tabii, tabii. Kız arkadaşlarımla evliliğimde de 8 sene mutluydum. Neyi iyi yapıyor? Aşkta mı neyi iyi yapıyorum?
Evet, evet, evet. Aşkta neyi iyi yapıyor Serdar Ortaç?
Onu kadın bilir. Ben bilemem ama ben kadına mesela şey gibi davranmıyorum. Nasıl anlatayım?
Eski
Saçımı boya dese alırım boyayı, alırım tarağı, boyamayı öğrenirim internetten. Gider kızın saçını boyarım. Dese ki tırnağım koptu, kırıldı, gel burayı düzelt aşkım dese gider onu yaparım. Yani hiç gocunmam. O neye sahipse, ben neye sahipsem o da ona sahip olsun isterim.
Çok sohbet ederim. Her konuda. Ondan bir şeyler öğrenirim. O da benden bir şeyler öğrenir. Ondan sonrası ten uyumuna giriyor. Tenler uyarsa, sarıldığın zaman iyi hissedersen kendini, o adam ya da o kadın senin için doğru kadındır.
Aşka inanç devam ediyor mu?
Aşktan
Aşk duygusuna, o heyecana olan inanç devam ediyor mu Umut?
Hı? Ediyor ama uzun bir süre yalnız kalmayı tercih ediyorum şu an. Yani onu seçtim. Yalnız kalacağım, kendimi seveceğim, kendimle ilgileneceğim. Çünkü ben bu yaşama kadar hep başkaları mutlu olsun istemişim.
Aa. Bunu bugün mü fark ettiniz?
Yani
Bu dönemde mi fark ettiniz peki?
son yıllarda hep fark ediyordum. Boşandıktan sonra daha da iyi fark ettim. Yani hep karşımdaki mutlu olsun. Ben mutlu olmayayım, önemli değil. Mesela şarkı söylerken sahnede aman müşteri mutlu olsun. Aman bir kişi bile şey demesin. Kötü bir gece geçirdim demesin diye hep yırtındım yırtındım. Zaten sonra MS oldum. Sıkıntı ata ata içe. Kendim için çok az yaşadım. Gençliğimi de çok az yaşadım. Aslında millet diyor işte sen rüzgar gibi yaşadın. Evet, çok da güzel günlerim geçti. Ama baktığım zaman acaba onlar güzel gün müydü? Ona emin olamıyorum. Yani aleme güzel gelen aslında doğrusu o mu? Güzel miydi? Yani çok kızla gezmek, çok eğlenceye gitmek. Hayat bu mudur?
Ne olabilirdi peki sizce? Ne olabilirdi?
Ölçülü yapmak, insan gibi yapmak bunları iyi olurdu. Yani Ahmet gibi, Mehmet gibi.
Ölçülü yapabilecek olan 20 yaşında biri olur mu?
Mesela
Sizin o yaşlarınıza dönsek.
olmaz. Onu da nereden? O anca 35'e kadar pişecek. 35'te kendine gelir. O zaman zaten evlenmiş olur.
Doğru.
Medeni kanun bunun için yok mu? Herkes tek eşli olsun diye.
Doğru.
Tek eşlilik daha doğruymuş. Evlendikten sonra bunu öğrendim. Baba derdim ya sen de hiç zamparalık şeyi yok derdim. Hiç duygusu yok. Hiç çapkın olmadın mı sen derdim. Ananla evlendiğimden beri gözüm ne sağa kayar derdi ne sola. Ben de olmaz böyle şey ya derdim. Bir evlendim. Başka bir kadına göremiyorsun.
8 yılın tamamı mı böyle geçti?
Bakamıyorsun. Tabii canım. Flört devresi her dakikası.
İhtiyacım yoktu ki yani, sevdiğin kadın yanında, başka kadından ne isteyeceksin yani?
Her gün ölüm sayıları da arttıkça, vaka sayıları da arttıkça haklı olarak bizlerde endişe artıyor. Serdar Ortaç burada ne paylaşmak ister ki şu an bizi izleyenler bir dinlesin mi, bir ferahlasın. Ya evet ya, böyle bakış açısı da olabilir. Ya hakikaten doğru söylüyor bu adam desinler. Ne söylemek istersiniz?
Ölüm Allah'ın emri, herkesin başında. Bu virüs çıkmadan önce bir sürü ölüm oluyordu. Eğer kapımıza geldiyse Allah bizi alır götürür. Moral verecek bir şey söyle diyorsun. Ne söyleyebilirim? Ben eminim tekrar yeniden güneş açacak. Çiçekler açacak. Yeniden eminim şarkılar söylenecek. Eminim yazın gene kumsal kenarında türküler söylenip ateş yakılıp gitarlar çalınacak. Eminim düzeleceğiz. Hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. Bence 15 Nisan sonrası bu iş yavaş yavaş bitecek. Yani sıkın dişinizi, 20 günümüz kaldı.
İnşallah. İnşallah.
Her şeyin bir tap noktası var. Pat, tapa vurucu, yani en tepeye çıkacak ve düşecek. Düşüşe geçecek, bu geçti de. Devlet gereken de yapıyor. Dünya... Ha bir de bak, neyi çok seyredersen o kadar içine girersin. Çok fazla açmayın televizyonu. Haberleri çok fazla bakmayın. Sadece üzerinize düşeni yapın.
Çok mantıklı.
Dışarı çıkmayın. Evde kalın. Ailenizle olun. 2-3 tane tanıdığınız yanınızda olsun. Ne kadar çok kurcalarsan her gün seni hipnotize edecek. Virüs var. İnsanlar ölüyor. Bugün 30 kişi, yarın 40 kişi, 50 kişi var. Bakmamaya çalışın. Müzik dinleyin, radyo dinleyin mesela. Ben Sezen Aksu dinliyorum bir haftadır. Sabah akşam. Böyle şeyler yani.
Ona kendisine selamlar. Son sorum. Bırakacağım. Son sorum Serdar Bey.
Evet, yo ben iyiyim.
Karantinadasınız, evdesiniz ve yalnızsınız. Şu an aslında bu bir yayın ve birisi soruyor gibi değil de kendi kendinizi hissediyorsunuz ve düşünüyorsunuz gibi bakın. Kim olmasını isterdiniz burada? Geçmişinizde, hayatınızda olan eski eşiniz, kız arkadaşınız hiç önemli değil.
Yanımda mı?
Evet, evet, evet.
Yanımda.
Evet, yanınızda.
Hiç kimse. Annem olsa iyi olur. Kardeşim arada geliyor. O olabilir. Hiçbir kız istemem. Yani aşk istemem. Karım olsa da eski karım gelse o da olmasın. Yani kimse kimse. Ben şu an büyük bir diyete girdim yani aşk konusunda.
Sağlık.
Yalnız kalacağım ve yalnız öleceğim.
Öyle demeyin.
Onu düşün. Ona karar verdim. Vallahi öyle.
İnşallah güzel, mutlu haberlerinizi de paylaşmak nasip olur. Hep sağlıkla kalın. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Var ol. Var ol, var ol. Sağ ol.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sağ ol, var ol. Var ol.